kocanızı mutlu etmenin 69. yolu. Gidir güldür, güldür, gel de beni güldür. Bir zonlacı... Ah! Kubat'ım kocacım sen misin? Benden başka anahtarla kim giriyor lan bu eve? <laughs> ne oluyor? Nereye böyle? Niye palyaço gibi giyindin? Ne bu hali? Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Ne oluyor? Ay. Ay kubatım, senin için şey ettiydim. Hani biz bu akşam fanfini fin, fon hani şaparız şey fil, diye. Film, benim için şey ettin şaparız şey evet. diye çok güzel şey etmişim. Bak ben de senin için bir şey şey ettim, çok güzel bir şey evet. düşündüm. Bak sana hediye aldım, buyur. <laughs> Ay kuban. kubal sana iki haftadır bir şeyler oluyor. Bana hediye mi aldın? Ay çok şekersin ya. Çok şekerim. Aç hadi aç. Ay ne aldın acaba? Çok merak ediyorum. Aç aç, bayılacaksın. Ay, Sabah gözümü morartsın diye vicdan azabı çektin değil mi Öküz? He aç aç. <laughs> Acaba ne güzel şeyler oldu ya. Allah'ım ne güzel şey ya. Ne ki bu? Aa, bu, bu ne be? Lan bir de utanmadan bana söylemiyorsun. Balolara malolara gitmek. Ne oluyor lan sana Nihal'e? Düzelt kalkıldım. Ne düzelteceğim lan kendin kalk. Söyledim. Ya bırak inkar etme abin her şeyi söyledi bana. Sabah maskeyle görmüş seni. Gerizekalı Kubat! Gözümü mor halde mi görseydi? Seni korumak için taktıydım ben o maskeyi. Başta niye söylemiyorsun lan Dingil? Sormadın ki sığır cölesi. İyi e, o zaman kaldığımız yerden devam edelim hadi. <laughs> Nasıl yani? Ne o... demek nasıl yani ya Nihale? Ben seni bu ellerle nasıl döveyim görmüyor musun? Yaralıyım ne nankörsün sen ya? Ben iyi olduğum zaman sen ağzını Aa. burnunu kırmıyor muyum ya? Aa. Hadi. Ha, ne gerizekalı öküzsün sen Kubat ya. Resmen yargısız infaz yapıyorsun şu anda bana. Ya Nihale o kadar para verdim ziyan mı olsun boşa mı gitsin ya? Para verdiysen olur. Burnuna tut şöyle güzelce. Bak ıskalama. Nasıl? Öyle mi? Aha! Ya niye tam denk gelmedi ya? Allah Aa! aşkına ya, ben böyle mi yapıyorum? Ben vurduğum zaman ıskalıyor muyum? Bu çünkü o benim. Hadi, burnuna tut şöyle yakın tut. Aa! Çok güzel, çok güzel Aa! oldu Allah ya. Cezanı versin. kupatım. hanım <laughs> hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.